Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Ben Salih. <laughs> Hiç böyle girmedim lan. Ben Salih diye girmedim. Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Bak yine aynı giriş yaptım kanka. O ses ne lan?
Şey vardı ya. Ben Can Yavuz.
Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda İbo var. Bu videonun konusu da plat arkadaşım Yücelik'te bana koçluk yapıyor.
Ne yapacağım anlamadım.
Koçluk yapacaksın oğlum. Beni yönlendireceksin. Şuraya git, şurada takıl, şunu yap. Şu silahı al, bunu al.
Oğlum sen sen ol. Kimsenin sözünü dinleme.
<laughs>
Kimsenin seni yönlendirmesine izin verme.
Ya mal. Dostum ne halim? Neydi ya bunlar?
Onu sana bırakıyorum. Bir koç değil mi?
Hayır. Tamam bırakamazsın.
İstediğimi yaparım.
Hayır bırakamazsın.
Koçum hiç. Arkada Clash Royale oynaman bozar mı seni?
Bozar tabii abi.
Duymuyor mu? Dın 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 müziği geldi az önce.
Duymuyorum. Ya yemin ediyorum şöyle şeyleri yapıyorsunuz da gıcık oluyorum size a**ına ya.
Dın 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 dın.
<laughs> Neyle başlayayım hocam?
Klasik.
Duvar artı shield diyorsun. Tamamdır hocam. Peki şunu yaparsan yanlış olur falan filan, onları söyle tamam mı?
Tamam Salih, onu yaparsan yanlış olur.
Evet. Tamam.
Brom, haydi sen aç.
Nasıl yani? <laughs> Tamam hocam.
Ya oğlum Platelosu burası.
Açtı ama ben. Ah o ne?
Jet'ine bekliyor. Jet'in gitmesini bekleme. Heal at kendine, çık vur.
Adam kaçmış.
Pikle mikle hep böyle, geride sakın durma.
Durmayayım mı? Tamam hocam.
Platelosu bura bura. <laughs>
Hoca o da beni vuramıyor. Ben de onu vuramıyorum.
Yorumsuz. Adama sık ama.
Şurada ah. Adama sıktım.
Yalan.
<laughs> Bırak Clash Royale'i.
<laughs> Dur bir taraftan maç yenilemem ama. Tam izliyorum, videodayım ya, dur şimdi adam bırakamam ya, maçın yarısında bırakamam.
Kanka bana ne, bitir oyunu o zaman.
Tamam bitmiyor, adam da güçlü.
Kaybet o zaman. <laughs> Clash Royale namus meselesi.
<laughs> Ama olmaz. Daha benim bro Japon nereye?
<laughs> Hocam ne çıkacağımı söylemedin. Random çıktım. O ne lan?
Kanka ben anlayamıyorum.
Hocam ben side açıyorum ama. Ha? Hocam armor alıyorum. Spectre devam.
Evet bro.
Tamam nasıl oynayayım? Ya agresif <laughs> adam gibi ne
Adam gibi oynuyor. Raconsal bir bo göreceksin demiştim sana.
Ya boşaltma.
Asiktir, Racon sola diss attık kanka.
Raconsa kim a**ına koyayım ya?
Ha, 5M troll.
Hocam bizim adamlar ağda patates oldu galiba.
A git vur.
Kör oldum kanka.
Vuramazsan video iptal.
Nasıl yani?
Video devam.
110 vurdum. Sağ ol ya.
Ya bu yine sağ videolardaki sağ yağ sesini yaptı ya.
Adam silahsız kalıyordu. Her zaman.
Arkadaşlar bu videolardaki yalan yağ sesi bu arada. Bilgilendirme. Hani normalde böyle bir ses çıkartmıyor.
Çıkardım ya az önce ama nasıl çıkarmıyor?
Videoda yapıyor.
Nasıl çıkarmıyorum ya?
Normal hayatta yok.
Al! Arka ne oluyor ya bunlar?
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ne oluyor ya bunlar ne ya?
Ne oluyor ya bunlar? Senin aim'in niye daha iyi? Plat'ta böyle vuramıyorsun.
Nasıl yani?
Yücelik daha kolay ya. Ben keşke yüceliğe çıksam. Bu ne oğlum?
Yücelik daha kolay diye bir şey yok. Öyle bir şey yok ya.
Çocuk vuramıyor ama yüksek eloda.
Ben mi?
Evet.
Vuruyorum ya.
Ama böyle değil. Adamı çıkartmadın aim'ini ama.
Çıkartmam. Bu yemedi ki. Kalın eğim. Değil mi hocam, yatayım mı arkadaşımla mı oynayayım?
Kalk.
Kontak oynuyorum.
Platlar salak değil oğlum. Ben zeki bir oyuncuyum. Bilirsin. Senin kafanı çık vur. Vuramadın ya.
Çıkmıştım zaten de adam sola pustu.
Vuramadın ya.
Ama sola pustu kanka.
Oo.
Hocam pardon.
Oo. Kanka kanka s*** lan hocam.
Yeğen diyeceğim mesela. Yeğen sana güzel bir tavsiye vereyim.
Yeah. Ver hocam.
Göt dediğin gereksiz bir kupadır. Tenekedir yani. Aynen.
Teneke midir hocam sizin için?
Evet, bir tenekedir.
Hocam önüne arkadan ama bir şeyler söyleyin, hiç oyunu yönetmiyorsunuz.
Oyunu yönetti ne a**ayım ya?
Olelele. Sola ışınlandı lavuk.
Ne diyeyim oyuna ananı s**eyim. TP kes. Abi!
Bir dakika, sola ışınlandı lavuk.
Bir şeyi unuttum ama burayı edit yaparlar s**eyim ben sen. Abi! Kanka mağara adamına döndüm.
Olelelelelele hocam hocam hocam.
Edit yapacak ama.
Ne hocam?
Sen buraya edit yapacaksın ya. Abi! Ben orada mağara adamı gibi ses çıkardım. <laughs> Diye.
<laughs> Adam gibi de çıkardım ne demek ya?
Kilit attın adama.
Hocam arkaya aldım ama sen bana bir şey söylemiyorsun. Kafama göre aldım.
O kadar da düşün ya. Hayır vur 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 tamam.
Hocam hala solda adam pompalı duruyor.
Vur soldakini.
Vuramam hocam. Fatih Yasin Vandal. Şş, alo.
Aile her şeyden önemlidir ya. Aile dediğin boş bir kupadır.
Lan öyle bir şey değil o.
He pardon.
Nasıl aile dediğim boş bir kupa olabilir ya?
Pardon. Pardon tamam.
Biraz malca konuşuyorsunuz bazen ama.
Ama bak.
Pardon hocam. Hocam.
Bu el GG bu arada. Ki benim bu oyun ileri görüşlülük. Daha siz hiçbiriniz övmeden bu oyun elin GG olduğunu fark ettim.
E hocam şimdi ne yapalım? Evet diyorum.
Double door gitti. Hani bana soracaktın silah alırken. Niye aldın onu?
Pardon hocam. Vandal aldım dedin.
Bırak şimdi onu. Phantom alıyorsun.
Tamam.
Amcık seni.
<laughs> Canım çekti. <laughs> Hocam önce bir şey. Aa adam pikliyor.
Kanka oyunu okumuşum ama sen malsın ya.
66 vurdum ya. 66 vurdum ya.
Oyunu okumuşum ama bak.
One pushing behind guys.
Oğlum oyunu okumuşum ama hissettin değil mi?
Ne okumaz ya? Double door sız dedim bana ya.
Ben sana sız demedim git dedim. İstiyorsan reply koyarsın buraya. Double door git dedim.
Ya tamam gel, seslenmek değil bu.
Double door git adam gelecek anlamında dedim. Ben double door sız demedim.
Kanka seni öldürürüm.
Kanka bak hoca olarak benim istifa etmek üzereyim.
Tamam özür dilerim. Tamam. Tamam. <laughs> İstifa etmek üzereyim.
Düşüncelerim sorgulanıyor.
Sen de bir şeyler yaptın artık ya.
Ama güzel bu arada. Dırırırırırırı. Bir mermi at.
Aa attım hocam.
Ama bir mermi adama değil ya. Sık anlamında demiştim. Ben o yüzden vuramadım.
Aha, pardon.
Bir mermi atıp adama sıksaydın almışsın. Kanka FF verelim mi? Biz pike çıkamıyoruz kimsenin. Bu ne? Takım.
Bu ne?
Market mantığını kendi oynamama zekamla yönetiyorum. Haberin olsun.
Hocam oyunu komple senin zekana göre oynuyoruz. Amacımız bu. Benim zekama göre değil.
İmkanı yok. Benim eğimim öyle bir şey yok.
Eğimini değil, zekanı bana söyle. Eğim benim yine a**ına senin değil.
Zekansa o zaman sola bak bana sağa git.
Sola bakmadan sağa git ne demek ya?
O fake değil, o fake değil, o fake değil.
Fake o kanka, arkadan atıyor körü ya.
Yarrak gibi.
Sova bana tek attı kanka.
Kanka kim?
Pardon hocam. Şimdi nereye oynayayım? Bana onu söyle. Herkes split yapıyor kafası. Can we push A? Belki yönlendirdim hocam. Doğru yapmış mıyım?
Çok iyisin, çok iyisin.
Sağ olun. Thank you, thank you. Guys.
Tamam sen kendi de taktiğini dinle, boş ver. Yapma.
Hocam yedim ya.
Plan bozuldu beyler. İper. Kanka Kayo'ya bir şaka yapsana istersen.
Hoca!
Kayo anana Kayo gibi.
<laughs>
Adam öldü, hiç yardım etmedi.
Hocam onu...
Ne yapıyor?
<laughs>
Kanka bunlar yücelik mi?
Evet. Oğlum Killjoy'un ulu şey.
Ya ben böyle adaleti, ben bunlar kadar kötü değilim.
Seni bir dahaki oyun hesabıma koyup sana mı çektirsek video?
Ne bileyim ama bak çok kötüler oğlum.
<laughs> Sen mi oynasan bir dahaki ele? <laughs>
Kanka çok kötüler.
Guys come hey. Ama koyarım seni, bana öyle bakma.
<laughs> <laughs>
Gel ya, kim geliyorsa gelsin ya şu an şorta.
Vur vur bak videoyu nasıl konsepti. Ben sormuyor.
Bak sana sormuyorum şu an, sinirlendim.
<laughs> Sinirlendi. Ay.
Bu ne yapıyor ya? Bu yemedi ki. Kanka ben bu Chamber'ı öldürürüm ha.
Ay. Adama sık ondan sonra öldürürsün.
Oğlum seni var ya bıçaklarım burada ha.
Ben istifa ettim. Koç boş yok bende.
<laughs> Vurayım mı?
O vurur oğlum, pikleme ona mal.
Vurayım mı? Söyle vurayım mı?
Pik vur ama vuramayacak. Hayır.
Sen can mı istiyorsun? Can mı istiyorsun sen? He?
At oğlum at bakayım.
Aa o ne lan? Left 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 left. Bu ne ya? Bak gerçekmiş kanka.
Al.
<laughs> Hocam ne alayım?
<laughs> Şimdi saklan. Oğlum ya, Şerif.
<laughs> Ya niye şey oğlum, ghost'um var?
Tamam tamam be, tamam be. Al bulldog al. Ben çok seviyorum bulldog.
Kanka.
Q at o kapıyor amına.
Hocam seni dinlemeden bir gittim ama.
Aa abi kanka ama.
Ya o kör ne alaka o kör ya?
Bana midde kal demiştin. Sen beni oyna. Sonra değil.
Hocam midde niye kalayım ya, adamlar C'ye geliyor.
Sonra da oyna.
Sonradan niye oynuyorum lan? Öncelik almam gerekiyorken.
Bura ben platım ya.
Pardon hocam.
Alamadık ki. Bana alırlar.
Alamaz, süresi bitti. Tık erken gelmesi gerekiyordu. Ama bir şey diyeceğim.
Burada yok değil mi ki?
Bizim takım gerçekten çok kötü.
Plat maçına uygun.
<laughs> Harbi plat maçına uygun bir oyun kanka. Ben niye vuramıyorum pek? Sen benim eğimi övdün ya amma. O zamandan beri böyleydi.
Ben konuşmayayım dedim bir an. Yani rahatsız oluyorsan.
<laughs> Yok hocam yok, pardon.
Evet.
Ne alayım hocam? O pikleyecek, ölecek şimdi bir. Pezevenk gitti kanka.
Öl.
Ya bıçak atacaktım hocam ya. Piklediğimi biliyor. Ben buradan mı atayım buradan mı pikleyeyim?
Zırh almıyor mu peki? Tamam onu bunu bırak. Zırh almayı düşünmüyorsun galiba.
He haklısın hocam, pardon. Hocam bu Clove sürekli buraya smoke atma derdinde. İstiyorsanız 5 short'u smoke kapatabilirim. Ya da B'yi mi kapatayım?
Erkek dediğin göt sallamaz.
Ne yapayım?
Zeybek oynar.
<laughs> Ya B'yi mi kapatayım, Zeybek mi oynayayım? Ne diyorsun ya?
BB. Erkek dediğin göt sallamaz diyorum.
<laughs>
Zeybek oynar diyorum. Hocam mıyım gerçekten?
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Yenge yapmışsın ya bu işte.
He.
<laughs> Vur.
Ben buradan koşarım. Kimi vurayım?
Ne bileyim öyle vurdun.
Ya bak ben benim ya.
Breach izlesen Breach'i bıçağı görelim. Bok gibi bıçağı var.
Gördün mü?
Hile mi açtı diyorsun?
Hile açmamıştır da bu. Aa ne yapıyor lan bu?
Ay.
Ben niye 8 kill'le kaldım ya?
Gizli ben bunu. Ya vurma artık şu adamı ya. Ay.
Ne yapıyorsun lan? Çık.
Bitti öl ya.
Öyle mi, tamam.
Sen bütün mermini bitirdin ama. Orada o operatör sıkıyorlar, duymuyor musun?
Hocam bu adam yok. Hocam adam burada oturmuş bekliyor. Bizim adam sıkıyor operatörlü hocam.
Senin yere kapat, beynim durdu, kafam acıyor.
B'yi mi kapatayım, A'yı mı kapatayım?
Bilmiyorum şu an.
İlaç alsana.
Kafam üstü acıyor dedim, ağrıyor demedim.
Kafamın üstü acıyor. Başın ağrıyor yani.
Oldu. Acıyor diyorum. Kanka salak. Saç etim saç.
Acı olunca ağrı olmuyor mu kanka?
Saç etim saç.
He?
Saçım saçım.
Saçın mı acıyor?
Saçımın eti aynen.
Saçının eti. Mermi gitmiyor, gördün mü? Allah Allah, mermiler nereye gidiyor ya?
Baya elin kolun yok, iğrenç.
Gel lan buraya.
<laughs> Sikeyim bu ne?
Oo. Oo.
Allah Allah! Sen beni niye yönlendirmiyorsun aptal?
Burada şey var ondan sonra.
Aa bak adamı sıkmıyor, ben böyle olmuyorum. Ne çekeyim?
Odin oyun bitecek kadar buradasın. Tam B hadi git. Hadi B git. Sen küfür edeceksin sana orada.
Bir HP'ymiş.
<laughs>
Enayi. Double door'a takımla oynuyor diyorsun, adamlar double door'cuya karışık oynuyor. Bunlar da ne yaptığını bilmiyor ki kanka.
Takımın beyni olsun.
Öldü hocam, o da pikleyecek. Yaklaşayım mı hocam? Kahraman olayım mı?
O
Hocam girdim B'ye.
Çukur kahraman mı? Kahraman kara indi bağ mı?
Duvarı kırdı hocam.
Vur ya bunu.
Aa ne?
Ya siktir et. Ay ikisi de oldu ama anlamadı gibi. Yaptı.
Bak piçe bak ya. Nereden cross koymuş ya?
Jirox bir ara şeye giriyor. 5M'e giriyor şey diyor. Alemin hızlı polisi geldi.
Kanka ne alaka şu an?
10 şey diyor.
5M ne alaka videoda ama?
Ama komik dur. Neco da o zamanlar Orsonucu da şey diyor. Kahraman diyor hani kodun nasıl siniyor diyor. Sike. Sonra da de mi devreye dedi müdürüm diyor.
Kanka daha uzatacağım mı lan?
Ön sür. Tamam.
Harbi yeter çünkü anlatamadın lan tamam.
İzleteceğim. <laughs>
İzlemeyeceğim. Git.
Gerçek insanlar hakkında doğru konuş.
Gerçek değil kanka onlar.
Oğlum Nicolas gerçek. <laughs>
Tamam bizim kurduğumuz karakterler kimdi?
Abraham Williams ve Salah Williams.
Tamam bunlar gerçek mi?
Evet.
<laughs> Gerçek neredeler?
Ben buradayım Abraham Williams.
Bunları kim konuşuyor bunları peki?
Oğlum biz sadece aracıyız. <laughs> Yalandan vurma ya.
Ya ben koşuyorum. O ne ya?
Sumo git, sumo oyna.
Adam burada değil kanka. Niye sumağa soktun beni?
Sorry bro.
<laughs> Tamam özür dilerim pardon.
Ben koçum bro, istediğim gibi oynarım.
Baktım yönlendirmiyorum. Ben de random koşuyorum vuruyorum ama.
Ama kahraman karı.
Tamam kanka artık ya. Kara indiba mı? Kara hindiba mı?
Oo.
Hindi mi hindi mi?
Bunu mu tartışalım abi?
Evet.
Jirox'a sorarsın prestijini.
Jurox artık bir daha nerede görürse o zaman sorar baba.
Ananı
<laughs> Niye korkuyorsun salak?
adamı blokladın ama iyi. Solda.
Double pick yedim anasını.
Yalandan vuruşlar var.
Hocam beni oynat.
Oyna işte takımı.
Tamam hocam. Adam beni vurdu kanka. Ya bu geri zekalı bizim. Bak uzundakine bak. Yani ooo shit.
Yakın o yakın dikkat.
Ne yapıyor oğlum? Korktum mouse'u. Ne yapıyor lan bu? Vallahi o fulledi galiba kanka.
İzle bak şimdi sağdan geldi. Ananı s**eyim.
Bu çocuk harbi sıkıntı.
Oğlum hile lan bu.
Bu harbi sıkıntılı.
Tamam bu hile ya.
Reportladım. Ağlıyorsun sen galiba biraz. Hü müsün sen?
Alkol mü falan. Evet.
Onunu. Oğlum Allah Allah, herkes niye alkolik alkolik hareketler yapıyor?
<laughs> Bir daha bir tekrar yavaşlatmayla alsana.
Sen de hadi artık ablacım, herkesi deşti adam ya.
Yorum oru.
Oyun gitti. Kaybettik.
Beyler biz golfe geçeceğiz. İyi videolardı. İyi bir videoydu.
Şuraya bak, Elo'ya bak.
<laughs> Yapar.
Evet tamam, video bu kadardı. Beni bok gibi yönetti koçum.
Evet, kesinlikle benimle alakalıydı. Yoksa Salih dünyanın en iyi oyuncusu.
Koçum gerçekten yönetmeyi bilmiyormuş, onu öğrenmiş oldum. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için.
İstifamı veriyorum bu arada bu videoyla birlikte.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Karın tokluğuna çalıştırdı beni.
<laughs>
Koçluğu istemiyorum. Teşekkürler. Hatta onu bile.
Kapat.